Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün fırında soslu tavuk yapacağım. Bir tane tavuk doğradım. Daha önce doğrama şeklini göstermiştim diğer videomda. 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı salça, 4 diş sarımsak koyuyorum. Baharatlarım da 1 tatlı kaşığı kekik, yarım tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı toz biber, 2 tatlı kaşığı da tuzum var. İlave ediyorum. İyice harmanlayacağım birbirine. Yarım çay bardağı sıvı yağımı da koyuyorum. İyice birbirine yedireceğim. Arkadaşlar içinde birazcık sarımsak da vardı, 3 diş. Şimdi aklıma geldi. İyice birbirine yediriyorum. İyice sosunu yedirdikten sonra 180 derece ısıtılmış fırınıma atıyorum. Gördüğünüz gibi pişti, yemeğimi alıyorum fırından. Pişti, gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Güzel de kokuyor. Yapan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum.